Kaşık salata beş kişilik. Malzemeler: beş adet taze soğan, üç adet orta boy domates, bir adet orta boy kırmızı sivribiber, yarım demet maydanoz, yarım demet nane, yarım demet dereotu, yarım su bardağı nar ekşisi, bir su bardağı domates suyu, iki tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, iki yemek kaşığı limon suyu, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Servisi için buz küpleri. Püf noktası: Bu salatanın özelliği kaşıkla yenilmesidir. Bu nedenle salatanın içinde kullanacağınız sebzeleri çok ince ince doğramalısınız. Servis önerisi: Yeşilliklerin solmaması için zeytinyağı ve limon suyunu ekledikten sonra salatayı bekletmeden servis edin. Hazırlanışı: beş adet taze soğanı ince ince dilimleyin. Yarımşar demet maydanoz, nane ve dereotunu bir araya getirerek ince ince doğrayın. Yeşillikleri soğanlarla beraber salata kabının içine alın. Çekirdeklerini temizlediğiniz bir adet orta boy kırmızı sivribiberi ince ince doğrayın ve salata kabına aktarın. Kabuğunu soyduğunuz üç adet orta boy domatesi ince ince dilimleyerek salata kabına alın. Tüm sebzeleri ince ince doğrayıp salata kabına aldıktan sonra üzerine bir su bardağı domates suyunu, yarım su bardağı nar ekşisini, iki yemek kaşığı limon suyunu, iki tatlı kaşığı sumağı, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberi, bir tatlı kaşığı tuzu ve iki yemek kaşığı zeytinyağını ekleyerek karıştırın. Salatanızı karıştırdıktan sonra servis tabaklarına alın ve ortasına birer adet buz küpü koyarak servise hazır hale getirin. Afiyet olsun.